Bir çocuk ve bir şempanze aynı evde aynı ortamda büyütülürse ne olur? Başlangıçta masum bir bilimsel deney gibi görünüyordu. Ama kısa süre içinde bu masumiyet yerini korkuya, kaosa ve etik bir krize bıraktı. Psikolog Kellogg ve eşi bu deneyi kendi çocukları ve evlat edindikleri bir şempanze üzerinde yapmaya karar verince deney kontrolden çıkmaya başlıyor. Deneyi planlayan Luella ve Winthrop Kellogg çiftinin amacı insan ve şempanze gelişimini karşılaştırmak, dil, davranış ve alışkanlıkları gözlemlemekti. Deneyi yapmak için birçok aileye teklif götürdüler ama kimse çocuklarını vermek istemedi. Son çare olarak henüz on aylık olan kendi oğulları Donald'ı kullanmaya karar verdiler. Tabii bu deney için bir de şempanze gerekiyordu. Araştırmaya başladılar. Tam bu aşamada ünlü primatolog Robert Yerkes'le tanıştılar. Robert onlara henüz sekiz aylık olan bir şempanze yavrusunu deney için vermeyi kabul etti. Bu şempanze yavrusunun ismi ise Gua'ydı. Donald ve Gua aynı evde, aynı odalarda, aynı ilgi ve bakım ile büyütüldü. Kahvaltılar, oyunlar, uyku saatleri, her şey paylaşılıyordu. Başlangıçta her şey masum görünüyordu ama laboratuvar ortamındaki bu yakınlık çok kısa sürede beklenmedik etkilere yol açacaktı. İlk haftalarda Donald ve Gua birlikte oynuyor, yemek yiyor ve etkileşim kuruyordu. Bir hayvan değil, tıpkı bebek gibi ilgi görüyor, tıpkı Donald gibi yetiştiriliyordu. Çocuk, şempanzenin davranışlarını gözlüyor ve öğrenmeye çalışıyordu fakat Gua'nın motor becerileri daha hızlı gelişiyordu. Yemek yeme, su içme gibi davranışları Donald'dan daha hızlı gelişim gösteriyordu. Gua, Donald'dan bazı davranışları kopyalamaya çalışıyor ama kendi içgüdüleriyle hareket ediyordu. Başlangıçta her şey uyumlu görünüyordu ama ufak farklılıklar, küçük anlaşmazlıklar ortaya çıkmaya başladı. Mesela oyun sırasında şempanze ani tepkiler veriyor, Donald'ı korkutuyordu. Bu masum başlangıç hızla bir psikolojik gerilim alanına dönüşüyordu. Donald ve Gua artık sadece deney konusu değildi. Her gün davranışları, tepkileri ve etkileşimleri izleyenleri şaşkına çeviriyordu. Gua bazı davranışlarıyla çocuğun sınırlarını zorluyor, Donald ise tepki veriyordu. Deney bilim adına yapılmıştı ama insanlık ve etik adına büyük bir sınavdı. Zaman geçtikçe fark edilen şey şuydu. Gua insanlaşmıyordu. Asıl değişen Donald'tı. Donald konuşmayı öğrenmesi gereken yaşta kelimeler yerine Gua'nın çıkardığı sesleri taklit etmeye başladı. Sesler, jestler, tepkiler. Bir çocuk bir şempanzeye benzemeye başlıyordu. Bu noktada deney artık ilerlemiyor, geri gidiyordu.
Deney teknik olarak başarılıydı, evet. Ama bedeli ağırdı. Kellogg çifti artık şunu fark etti, bilim adına kendi çocuklarının gelişimini riske atıyorlardı. Sence böyle bir deneyi yapmaya gerek var mıydı? Düşüncelerini yorumlarda belirtebilirsin. Bu artık bir deney değildi. Bu bir çocuğun geleceğiyle oynanan bir riskti. Ve ani bir kararla beş yıl sürmesi planlanan deney sadece dokuz ay sonra durduruldu. Gua'nın araştırma merkezine geri gönderilmesi kararı alındı fakat aile Gua'ya alıştığı gibi Gua da bu aileye alışmıştı. Başlarda birkaç saat araştırma merkezindeki diğer şempanzelerin yanına bırakılıyor, sonra yine evine geliyordu. Bu süreç bir süre devam ettikten sonra artık birkaç günlüğüne bırakılıyor, geceleri de araştırma merkezinde kalıyordu. Bir süre sonra artık tamamen araştırma merkezine bırakıldı. Bu durum Gua için oldukça zor bir süreç olmuştu. Çünkü insanlarla büyümüştü ve davranışlarını buna göre geliştirmişti. Haliyle kendi türleri gibi davranamıyordu. Aynı durum kardeşi Donald için de geçerliydi. Ani bir kararla ansızın kardeşi Gua'dan ayrılan Donald için bu durum duygusal bir çöküşe neden olmuştu. İlk günlerde kapının önünde kardeşi Gua'ya onun dilinde seslenmiş ve odalarda kardeşini aradığını belirtmişti babası Kellogg. Tabi her şeye rağmen artık bu deney bitirilmişti. Bir deney uğruna hem bir bebeğin hem de bir şempanzenin hayatı mahvedilmişti. Gua bir şekilde yeni hayatına alışmaya çalışmıştı ama ömrü çok uzun olmadı, henüz üç yaşında hayatını kaybetti. Kim bilir belki de kendi ailesi tarafından yetiştirilmediği için doğaya uyum sağlayamamıştır. Donald uzun bir süre boyunca normal dil gelişimini yakalamaya çalıştı. Deney yarım kaldı ama etkileri kalıcıydı. Daha sonra Donald normal bir yetişkinlik dönemi yaşadı. Fakat kırk üç yaşına geldiğinde nedeni belli olmayan bir sebepten kendi hayatına son verdi. Belki de çocukluktan kalan bir travma yüzündendir. Bu deney bize şunu gösterdi. İnsan ve hayvan arasındaki çizgi sadece biyolojik değildir. O çizgi psikolojiktir. Ve aşıldığında deneyler yarım kalır. Ama sonuçları asla tamamen silinmez.